Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Farklı bir konuyla karşınızdayız. Evlerin üzerindeki veya içindeki kötü enerjileri, negatif enerjileri nasıl evimizden uzaklaştırırız, nasıl daha huzurlu bir ortam haline getiririz evimizi? Bu konudan bahsetmeye, çeşitli örnekler vermeye ve uygulamalar göstermeye çalışacağız bu videomuzda. Arkadaşlar hepimiz hissederiz değişik zamanlarda. İşte evimizdeyken bir huzursuzluk hali olabilir. Akşam yattık, sabah kalktığımızda sanki hiç uyumamış gibi, hiç dinlenmemiş gibi böyle işte bir taraflarımız kırılmışçasına zoraki kalkar ve kendimizi iyi hissetmeyiz. Ve bazen de böyle durduk yere işte evdeki kişilerle kavga gürültü durumu ortaya çıkabilir, huzursuzluk ortaya çıkabilir, sürekli bardağın boş tarafını görme durumu hasıl olabilir. Yani etrafımıza bakarız, her şeyden bir böyle şikayet edilecek bir mevzu arar bulmaya çalışırız. Böylesi zamanlarda evimizde kötü bir enerji, negatif bir enerji bulunabilir. İşte o kötü enerjiyi uzaklaştırmak için bizlere bazı şeyler düşüyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyecek ki ya ne kötü enerjisi, ben böyle şeylere inanmam. İnanıp inanmamak size kalmış ama bu söyleyeceğimiz uygulamaları gerçekleştirirseniz eminim ki siz de evinizde bir ferahlama, bir hafifleme olduğunu hissedeceksiniz. Arkadaşlar dişlerimizi fırçaladığımız zaman ağzımızda bir ferahlık olur değil mi? Yine aynı şekilde bir duş aldığımız zaman vücudumuzda bir hafifleme, bir rahatlama olur, kendimizi iyi hissederiz. Böyle etrafa daha güzel gözlerle bakarız. Aynı şekilde evimizi temizlediğimiz zaman, evin de içine girdiğimiz zaman böyle bir insana bir ferahlık, bir mutluluk hissi olur. Temiz evler her zaman insana olumlu, pozitif enerjiler yüklerken işte dağınık evler veya kirli evler insana negatif enerji verir. Bir ev dağınıksa ve kirli ise o evde kötü enerjilerin ve kötü ruhların dolaşma ihtimali yükselir. Bundan dolayı da arkadaşlar evimizi temiz tutacağız. Temizlik imandandır sözünü bu şekilde algılayalım. Önce beden temizliği, sonra kalp ruh temizliği, ondan sonra da yaşadığımız çevreyi başta evimiz olmak üzere temiz tutma alışkanlığı. İmandan gelen temizlik bu temizlik olmalı. Evimizi temiz tutacağız dedik ve derli toplu tutacağız. Evimizde gereksiz malzemeleri bulundurmamaya çalışacağız. İşte kırılmış, dökülmüş, tamire ihtiyacı var veya artık miadı dolmuş, hiçbir şekilde kullanılmayan malzemeleri evden uzaklaştırmalı. En gerekli, en lazım olan eşyaları evde tutmalıyız. Bir de böyle Çok girintili çıkıntılı süs eşyalarını evinizde bulundurmamanızı tavsiye ederiz. Neden? Çünkü işte kapı pencere açılıyor, dışarıdan toz, kir veya benzeri şeyler geliyor. O böyle girintili çıkıntılı eşyaların üzerine konaklıyor o toz ve kir. Ondan sonra siz onu silemiyorsunuz. Mesela bir tane örnek gösterelim. Bakın şimdi bu bir e, süs eşyası değil mi? Kozalak. Bunu evde süs eşyası olarak bir yerde tuttuğunuz zaman gördünüz mü? Her birisini tek tek burayı böyle tozunu almak mümkün değil. Yani bunu evde tutmak bir yerde sakıncalı olabilir. İşte burada da yine benzeri şeyler var. Mesela bakın bunun da yaprakları dökülmüş değil mi? Bu kozalağın. Mesela bu tarz işte kırılmış, parçalanmış veya artık böyle özelliğini kaybetmiş süs eşyası olabilir. İşte el aleti olabilir veya ne bileyim bir teknolojik cihaz olabilir. Bunun gibi artık böyle miadı dolmuş ya da işe yaramayan bozuk eşyaları evde tutmamak gerekir. Çünkü arkadaşlar onların da olumsuz bir enerji verme potansiyeli vardır. Kullanılmayan, atıl, hiçbir şekilde bundan sonra işe yaramayacak aletler, cisimler evde negatif enerjiyi depolayan merkezlerdir. Eğer ki ev ahalisi ile bir çatışma içerisindeyseniz, onların sürekli kötü huylarını ya da kötü yönlerini görüyorsanız veya evde yalnız yaşıyorsunuz, diğer dışarıdaki insanlarla irtibatlarınız sürekli kavgalı, gürültülü veya böyle geçimsizlik, huysuzluk var böyle. Ee, insanlar sizi sevmiyor, siz insanları sevmiyorsunuz veya böyle bir işte arada limonilik var. İşte bu tarz durumlar, evde kendinizi huzursuz hissetme varsa evinizde ve sizde kötü enerji vardır. İşte bunları dağıtalım. Evet, şimdi anlattığımız şeyler hemen hemen hepimizde oluyordur. İşte böylesi durumlarda neler yapıp bu kötü enerjiden, negatif enerjiden kurtulup daha yaşam dolu, enerji dolu ve böyle etrafa gülen gözlerle, pozitif gözlerle bakabilmek için nasıl ruh haletimizi değiştirmeliyiz? Onlardan bahsedelim. Birincisi temizlik. Vücudumuzu temiz tutacağız. Bir, iki, evimizi temiz tutacağız. Arkadaşlar, normal şartlarda günde bir sefer duş almak uygundur. En geç iki güne bir duş almak gayet temizlik açısından uygundur. Evimizi de haftada bir temizlemek gayet uygundur. En geç iki haftaya bir evimizi temizlemek gerekir. Ondan sonra evimizi düzenli tutacağız. Böyle eşyalar sağda solda olmayacak. Her birisinin bir yeri olacak ve oralarda tertipli düzenli olacak. Evimiz düzenli olacak ve ondan sonra da şimdi söyleyeceğimiz şeyleri göstereceğimiz uygulamaları yapacağız.
Birinci uygulama, evimizde belli zamanlarda yüksek sesle ses çıkartmak evdeki kötü enerjinin dağılmasına neden olur. Elimize bir enstrüman alıp o enstrümanla bütün evin odalarını, köşelerini, bucaklarını dolaşabiliriz. Bu birincisi. İkincisi, ya ben öyle şeyler yapamam derseniz elinizle şak şak yaparak bütün evinizi dolaşabilirsiniz. Bu da size uymadı. O zaman televizyonu açın, yüksek sesle, komşuları rahatsız etmemek kaydı ile yüksek sesle biraz müzik dinleyin. Şarkı, türkü olabilir, oyun havası olabilir, Kur'an-ı Kerim olabilir veya işte böyle meditasyon tarzı müzikler olabilir. Yüksek sesle e, müzik dinlemek ya da işte Kur'an-ı Kerim dinlemek, o evin içerisindeki atıl alanların o sesle yankılanması neticesinde oralardaki kötü iklim veya enerji oradan uzaklaşır ve dolayısıyla siz evinizdeki negatif enerjiyi yüksek sesle uzaklaştırmış olursunuz. Bunu deneyin arkadaşlar. Mesela bir örnek vereyim. Evden dışarıya çıkacaksınız, ekmek almaya gideceksiniz. on dakikalığına işte markete gidip geleceksiniz. Çıkmadan önce evinize bir Kur'an-ı Kerim açın. Şöyle uygun bir yükseklikte. Siz gelene kadar o Kur'an-ı Kerim'in sesi bütün eşyalara, işte duvara, perdeye, neyse ne varsa hepsine şöyle bir yayılsın. Onun olumlu etkisini mutlaka hissedeceksiniz yani. Ses önemli. Birincisi ses dedik. Bir diğer yöntem kristal taş kullanmak. E, kristal taşları eskiden beri duymuşuzdur. Biz de çok geçmiş zamanda işte bir çarşı pazar dolaşırken duymuştuk bu kristal taşların evdeki kötü enerjiyi aldığını. O zaman çok açıkçası inanasım gelmemişti. Nasıl olur ya, bir taş enerji varmış da onu üstüne çekiyormuş da, yani bana biraz o dönemde saçma gelmişti. Sonradan yaptığımız araştırmalar ve bu konunun uzmanı kişilerle yapmış olduğumuz görüşmeler sonrasında gerçekten taşların e, enerji yaydığını, olumlu pozitif enerjiler yaydığını ve e, negatif enerjileri de üzerine çektiğini öğrendik, inandık. Bazı taşların. Hangi taşlar onlar? Birincisi kuvars taşı, ikincisi ametist taşı, şungit taşı, turmalin taşı ve buna benzer şifalı taşlar. Arkadaşlar, Allah hiçbir şeyi boşa yaratmamıştır. Tabiatta görsel güzelliği olan o taşları bir parça böyle alıp evinize getirebilirsiniz veya satılan yerlerden temin edebilirsiniz. Bu şifalı taşların şifasından istifade etmeye sizi davet ediyoruz. Peki benim şifalı taşlara ulaşma imkanım yok. Onun yerine ne yapabiliriz? Onun yerine ise Tuz kullanabiliriz arkadaşlar. Tuz da önemli bir şifa kaynağıdır ve aynı zamanda negatif enerjiyi çeken ve şifa dağıtan bir özelliği vardır, yapısı vardır. Ne tür tuzlar? Hemen gösterelim. Şöyle bizim bildiğimiz sofra tuzu değil de kaya tuzu veya Himalaya tuzu gibi tuzlar kullanabiliriz. Nasıl kullanırız? Mesela arkadaşlar böyle küçük kaplara, bütün odalar için küçük kaplara tuz koyarsınız. En görülmeyen bir yer. Neresi orası? İşte şu köşeye koyduk farz edelim ki. Bakın kimse burada tuzun olduğunu bilmez, görmez. Buraya koyduk. Bu tuz bu salondaki bütün kötü enerjiyi üzerine çekme kabiliyeti var. Burada bir hafta kaldı. Bir hafta sonrasında gider lavaboda yıkarız, böyle kuruttuktan sonra yine aynı kabın içerisine koyar. Bunu oraya koyarız. Bu bir hafta boyunca burada oluşabilecek kötü enerjileri tuz çeker. Tuz da kullanamam diyorsanız arkadaşlar, böyle bir bardağın içerisine su doldurun. O suyun içerisine hafiften şöyle sirke katın. Beyaz sirke en az kokan sirkedir. Beyaz sirke damlatın birkaç damla. O bardağı işte kıyıya köşeye, odala, her odaya bir tane olacak şekilde bir bardak su da koyarsınız. O suyu da belli aralıklarla değiştirirsiniz. Böylece o kötü enerjiyi çekme görevini o suya da yükleyebilirsiniz. Ne dedik? Taşlar dedik, değerli taşlar. Olmadı tuz, olmadı su. Bunlarla evdeki kötü enerjiyi toplayabiliriz. Yine arkadaşlar sirke ile veya işte sirkeli su ile evimizi temizlerken mutlaka kullanalım sirkeyi. Sirkeli su ile yerleri sildik ve özellikle kapı ve pencereleri, pencerelerin pervazlarını, civarlarını sirkeli su ile silersek o kötü enerjinin akışını da kesmiş oluruz. Arkadaşlar sirke yüzyıllardan beri kullanıla gelen en önemli temizlik maddesidir. Sirkeyi evimizden uzak tutmayalım. Bir diğer negatif enerjiyi almak için yöntem söyleyelim size. Mum yakabilirsiniz. Bakınız şöyle kokulu mum olabilir veya beyaz mum olabilir. Hiç fark etmez. Arada bir evimizde mum yakalım. Bu mumdan çıkan böyle güzel raiha, güzel koku eve işte güzel bir koku yayacaktır. Bu ortaya çıkan güzel koku sonrasında evdeki kötü enerji ortadan kalkacaktır. Yine aynı şekilde tütsüler yakabilirsiniz. Arkadaşlar her yerde satılıyor. E, tütsü aktarlarda da satılır. Tütsü alıp böyle değişik değişik güzel esanslı tütsüler var. Onu koyarsınız salonunuza. Biraz orada yanar, biraz odada, biraz yatak odasında, her tarafa dolaştırabilirsiniz. Tütsü yakmak da gayet güzel bir kötü enerjiyi savma uygulamasıdır.
Bakın arkadaşlar, burada ne var? Bazı arkadaşlarımız belki bilirler, bazı arkadaşlarımız da daha yeni görecekler. Bu üzerlik tohumu. Birazdan başka örneklerini de göstereceğiz evi dolaşırken. Üzerlik tohumunu eskiden yaşlılarımız evdeki nazarı, kötü enerjiyi kovmak için kullanırlarmış. Ben de hatırlıyorum çocukluğumda annemiz babamız böyle büyüklerimiz şu üzerlik tohumunu bir tavada ezer, içerisine işte soğan kabuğu, tuz falan da ilavesi yapar. Belki birkaç hatırlayamadığım şeyler de ilave ederek böyle güzel bir tütsü oluşturur. Altını hafiften yakar. O çıkan kokuyu böyle bütün evin kıyısına, köşesine götürüp tütsülerlerdi ve böylece evi kötü enerjiden kurtarmış olurlardı. Yani arkadaşlar bu popüler kültürün gelişmesi sonrasında ortaya çıkmış uyduruk bir şey değil. Atalarımız yüzyıllardan beri üzerlik tohumunu evdeki kötü enerjiyi ya da nazarı, sihiri, büyüyü kovmak için, gidermek için kullanmışlardır. Bu şekilde asabilirsiniz evlerinize. Yine bakınız şuradaki ayrıntıya bakalım. Şu da iğde dalıdır arkadaşlar. Eskiden büyüklerimiz iğde dalının da kötü enerjiyi ve özellikle nazarı kovduğuna inanırlar ve bu iğde dallarını evin köşelerinde bulundururlardı. Rahmetli annem hatırlıyorum, öğretmenliğe ilk başladım. Böyle işte bir takım elbise aldım. Hemen takım elbisenin içine bir tane çatal iğne ile iğde parçası koydu. O iğde dalının, iğde parçasının nazardan beni koruyacağına inandığı için hemen ilk takım elbiseme onu iliştirmişti. İyi hatırlıyorum. İğde dalının da böyle bir özelliği olduğuna inanılır. Evinizde bol miktarda ayna bulundurabilirsiniz. Ayna pozitif enerjinin yayılmasına olumlu katkı sağlar. Mutfağınızda çöp varsa birikmeden hemen atın. Yani negatif enerji yayabilecek ne varsa hemen onu evden uzaklaştırmak gerekir. Çöpleri çıkartın. Arada bir yastık, battaniye gibi şeyleri havalandırın. Evlerinizde istifçilik yapmayın. Gereksiz ne kadar eşya varsa atmaktan çekinmeyin ve evinize güzel kokular sürün veya püskürtün. Lavanta yağı bunlardan bir tanesidir. Başka bir öneri size, evinizde bir bitki bulunsun. Hem de nasıl bir bitki? İşte şöyle bir bitki. Arkadaşlar yıllarca bize hep şunu öğrettiler. Evinizde kaktüs bulunsun, kaktüs kötü enerjiyi alır diye. Sonradan yapılan araştırmalarda kaktüsün herhangi bir kötü enerji alma gibi bir özelliğinin bulunmadığı ortaya çıktı. Ama aloe vera öyle değil. Aloe vera hem bir şifa kaynağı, hemen yaprağını kesip vücudunuza maske mi yapacaksınız, dudağınız mı uçukladı, uçuğa mı süreceksiniz, bir tarafınız mı yandı, yanığa mı süreceksiniz? Şifa kaynağıdır.
Ve aynı zamanda kötü enerjiyi çeken en güzel ev arkadaşınızdır. Bu bitkiden mutlaka evinizde bulundurun. Zaten bakımı çok kolay. Arada bir su dökersin. Yani başka da bir şey yapmazsın. Kendi kendine büyür gider. E, kenarlarından yavrular verir. Onu çoğaltırsın. Bakımı çok kolaydır. Hem şifa kaynağıdır hem de kötü enerjiyi alma özelliği vardır. Mutlaka aloe vera bulundurmanızı tavsiye ederiz evinizde. Bakın arkadaşlar, içerisinde çekim yapmış olduğumuz evin sokağını da gösterelim size. Burası İzmir Karabağlar basın sitesi olarak geçen mevki. Şöyle gösterdik. Bakın abimgilin evi orası, yaklaşık olarak altı ay önce buraya taşınmışlar. Benim yeni ziyaret etme şansım oldu. Bu eve gelir gelmez bir iki gün içerisinde böyle biraz sıkıntılar oluştu bende. Ondan sonra kendilerine sordum ya bu evde daha önceden kim kalmış? Yani önceki sahipleri ya da işte kiracıları hakkında bilginiz var mı şeklinde. Onlar da dediler ki bu evin sahibi ölmüş, uzun seneler burada yaşamış, annesiyle beraber yaşıyormuş. Önce annesi ölmüş bu evde, bir veya iki sene sonrasında da kendisi koronadan vefat etmiş. Böyle bir üç beş ay boş kalmış. Tamirat, tadilat yapıldıktan sonra abimgil işte kiraya geldiler, buraya oturmaya geldiler. Yani önceki sahipleri bu evde vefat etmiş arkadaşlar. Şimdi böylesi durumlarda geçmişteki sahiplerin ya da kiracıların olumsuz veya negatif enerjileri bu evin kıyısına, köşesine sinebilir. İşte bu negatif enerjileri temizlemek için de hele ki bir eve yeni taşınmışsanız önceki insanlardan kalan negatif enerjileri mutlaka ve mutlaka temizlemek gerekir. O evde ruh sağlığınızın düzgün olması için. Şimdi gelelim evdeki kötü enerjiyi almak için neler yapılabileceğine. En önemlisi adaçayıdır. Aktarlardan kurutulmuş adaçayı alırsınız. Şu kadar bir adaçayını, bakın yanında başka otlar da, şu da üzerlik, gördünüz mü? Zaten aktar özellikle bu kötü enerjiyi atmak için belli otları toplamış, kurutmuş ve bu şekilde satıyordu. Biz o şekilde satın aldık. Hatta dedi ki bana iki seferde falan yapabilirsiniz dedi. Ben de şimdi bunu ikiye ayıracağım. Bakın arkadaşlar, burada da bir yaprak var. Bu yaprak ne yaprağı? Defne yaprağı. Adaçayı eskiden nazarın çıkması için insanlar tarafından kullanılırmış. Aynı zamanda üzerlik tohumu da dahil. Defne yaprağı ise sihrin çıkması, eğer ki üzerinde, kişinin üzerinde veya evin üzerinde herhangi bir sihir, büyü benzeri şeyler varsa onun çıkması için bu şekilde defne yaprağı tütsüsü kullanılırmış. Şimdi şöyle bir tepsi tava içerisinde hemen bir tütsüleme yapalım. Yaktık ve evet, bunu şimdi evin her tarafını dolaştırıyoruz.
Oh, mis gibi kokmaya başladı bile. Değişik değişik kokular. Sadece adaçayı yok bunun içerisinde. Arkadaşlar, bütün odanın kıyısını, köşesini dolaştırmak lazım. Neden? Kötü enerjiler evin özellikle şu atıl bölgelerinde daha çok bulunurlarmış. Onun için her tarafı dolaştıralım. Bir de size tavsiye. Eğer ki bir eve yeni taşınmışsanız ve o evin önceden de kullanıcıları varsa, yani işte siz mesela dokuzuncu, onuncu kişi olarak o eve geldiniz. Mutlaka önceki kişilerin negatif enerjilerinden korumak için, kurtulmak için bunu yapın. Yeni sıfır bir ev almışsanız da bunu yapın. Bakın gelin, üzerlik tohumlarını görüyor musunuz? Aynı şekilde iğde ve üzerlik. Şunlara da pina derlerdi arkadaşlar. Hatırladım çocukluğumda. İşte bunları bulundurabilirsiniz. Yine tütsümüzü devam ettirelim. Şimdi mutfağa geldik. Mutfağımızda tertipli, düzenli olmalı. Mümkünse tezgahın üzerinde herhangi bir bulaşık bulunmamalı. Hele ki arkadaşlar fırın son derece temiz olmalı. Bir kaynakta okumuştum arkadaşlar. Evin kalbinin fırın olduğunu söylüyordu. Yani fırın temiz ise evin kalbi de temizdir ve o evde temizdir. Yani manevi anlamda o şekilde bir bilgiye rastlamıştım. Çok mantıklı gelmişti o zaman. Şöyle dolaştırdık her tarafa. Her tarafa sinsin. Gerçekten yani bu kokuyu teneffüs ettikçe insan kendini bir değişik hissediyor. Mutlu hissediyorum. Şöyle kapının girişlerine de kötü enerjiler, hatta kötü ruhlar evimizden uzaklaşsın. Gelin bakalım. Şurada gençlerin odaları var. İçeriye giriyoruz. Selamun aleyküm Süleyman. Evet. Şöyle odamızdaki kıyı köşe bucak ne varsa bakın azıcık bir çakmakla tutturuverdik. O yavaş yavaş yanıyor. Şu dolapların üstünde böyle ıvır zıvır bir şeyler pek bulundurmamaya çalışın. Onlar da kötü enerji kaynağı olduğu yazılı kaynaklarda mümkünse her şeyimiz dolapların içinde olsun. Dışarıda gözüken şeyler tertipli düzenli bulunsun. Şöyle bakın mesela şurada az kullanılmayan bir alan var ya, buralar muhtemelen bu kötü enerjinin depolandığı yerlerdir. İşte buraları tütsünün dumanı ile temizliyoruz.
Bu işlemi arkadaşlar iki haftaya bir, mümkünse haftada bir yaparsanız gayet güzel olur, uygun olur. Olmadı en geç ayda bir yapmakta fayda var. Çok güzel bir esans ortaya çıkıyor. Bu yaktığı, yandığı zaman, ha şimdi diyeceksiniz ya duman yaptın her tarafı, olsun. Bunun yaymış olduğu bu güzel koku, evet, harika ya. Bunları arada bir yaparsanız evinizdeki kötü kokulardan, kötü enerjilerden ve sizin üzerinize gelen o kötülük, kötü hallerden, ruhlardan, durumlardan uzaklaşmış olursunuz. İşte yorgunluk hissidir, huzursuzluktur, sürekli işte kavga, birileriyle kavga etme veya işte olumsuzlukları gö- görme, sürekli şikayetlenme gibi durumlardan kurtulmuş olursunuz. Vallahi ben şu anda şunun kokusuyla o kadar içim böyle güzel şeylerle doldu ki mutlu oldum. Kendimi gayet iyi hissediyorum. Sizlere de şiddetle tavsiye ederiz. Bu uygulamayı arada bir yapın. Eviniz mis gibi koksun. Evinizdeki bütün negatif enerjilerden kurtulun. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.